Seyhan Belediyesi ve Adana İş Kadınları Derneği'nin birlikte yaşama geçirdiği Gıdamı Koruyorum projesi kapsamında gıda işletmelerinden toplanan organik mutfak atıkları kompost gübreye dönüştürüldükten sonra Aladağ'da orman yangınlarında zarar gören tarlalarla buluşturuldu. Aladağ'da kompost gübreyi yanan topraklara elleriyle atıp traktörle tarla süren Başkan Akif Kemal Akay, hedefimiz hem israfın önlenmesi hem de yangının zarar verdiği tarım topraklarının ıslah edilip yeniden üretim yapılabilir hale getirilmesini sağlamaktır dedi. Çöpe atılan organik mutfak atıklarının hem doğaya hem de ekonomiye ciddi zarar verdiğini aktaran İŞKAD Başkanı Berman Mantı da israfın önlenmesi konusunda duyarlılık çağrısında bulundu.